on beş Temmuz iki bin yirmi bir. Merhaba arkadaşlar. Doğada çimlenen meşe palamutlarının yaşaması için ne yapılabilir? Bu videomuzun konusu bu. Şimdi arkadaşlar meşe palamutları işte sonbahardan Mart sonuna kadar ekilebilir, doğaya ekilebilir. Meşe ağaçları uzun ömürlü, dayanıklı, kolay kolay kurumayan ağaç türlerindendir. Doğaya bol bol meşe palamudu ekmekte büyük fayda var. Meşe palamutlarından, doğadaki meşe palamutlarından insanlar yararlanabilir, hayvanlar yararlanabilir. Çok iyi bir hava temizleyicidir meşe ağaçları. Ama şöyle bir durum var. Sıcaklığın ve kuraklığın şiddetli olduğu dönemlerde doğaya ekilen meşe palamutları çimlendiğinde ilk sene kuruma ihtimali vardır. Kolay kolay kurumaz ama kuruma ihtimalleri vardır. Şu anda bizim doğaya ektiğimiz bir meşe palamudunu görüyoruz. Yani Temmuz'un on beşi olmuş ve hala yeşilliğini koruyor. Herhangi bir kuruma emaresi yok fakat kuruyanlar da var. Biraz önce dolaştım biraz, kuruyanlar da var. Canlılığını, yeşilliğini koruyanlar da var. Temmuz sıcaklarını bu yeni çıkan meşe palamutlarının atlatabilmesi için yapmamız gereken bir şey var. Çok sayıda, yani binlerce doğaya meşe palamudu ektiğiniz zaman bunların hepsini kurtarma şansınız zaten yok. Yani bunların hepsini yaşatamıyoruz. Bazıları ölüyor, bazıları hayatta kalıyor. Yaşamalarına yardımcı olmak için şunu yapabiliriz. Temmuz ve Ağustos aylarında zaman zaman dolaşarak en azından bazılarına su verebiliriz. Özellikle bunu şiddetli kuraklık yaşanan yerlerde mutlaka yapmak lazım. İlk seneyi atlatan meşe palamutları kolay kolay ölmez arkadaşlar. İlk sene çok önemli. Yani kritik dönem ilk senedir. Meşe palamutlarını ilk sene yaşatmak gerekiyor. Bazen yağmurlu olur, bazen yeri darbuz olur. Hayatta kalır, yaşamayı başarır ama bazen de aşırı kurak olduğu zaman, yağmur hiç düşmediği zaman o zaman biraz böyle meşe palamudunun hayatta kalmasına yardımcı olmak gerekiyor. Evet, görüyorsunuz videodaki meşe palamudundan bu sene çıktı. Yeşilliğini hala koruyor. Yeşilliğini korumaya devam etmesi için de dibine biraz su döktüm ben. Çok değil, öyle bir iki bardaklık bir suydu elimdeki su. En azından birkaç tanesini bile yaşatsanız çok büyük faydası olur. bin sene, bin beş yüz sene ömrü olan ağaçlar bunlar. Kesilse bile, doğada kesilse bile tekrardan canlılığını devam ettiren, filiz veren ağaçlar. Yani bir çam ağacı gibi değil, kestiğiniz zaman bitmez olay. İleride kesilse bile tekrar filiz verir, kökten komple sökülmediği sürece yaşamaya devam eder. Evet arkadaşlar, meşe palamutlarını Ekim ayından Mart'ın sonuna kadar doğaya ekebilirsiniz. Her yere ekebilirsiniz. Parklara, camilere, mezarlıklara. Doğada birçok yerde hayatta kalabilir, hayata tutunabilir. Toprağın üç beş santim derinine gömmeniz yeterli. Meşe palamutları toprağın üç beş santim derinine gömülür ve üzeri kapatılır. Bir kişi binlerce meşe palamudu ekebilir. Ekimi çok kolaydır. Çok da değerlidir yani.
on altı Temmuz iki bin yirmi bir doğada ektiğimiz meşe palamutlarını ziyaret ediyoruz. Biz ektiğimiz meşe palamutlarını gözlemledik. Birçoğu hala hayatta, bazıları kurumuş, bazılarında da kuruma emareleri var. Şöyle yakından gösterelim. Bakın şurada kuruma emaresi var. Yapraklardan bir tanesi şurada. Kuruma emaresi var. Meşe palamutlarının Temmuz sıcaklarını, Ağustos sıcağını kolay bir şekilde atlatabilmesi için ilk sene, özellikle ilk sene destek görmesi yararlı olur. Destek görmesi demek yani dibine su dökülmesi demek arkadaşlar. Meşe palamutlarının dibine biraz su dökmekte fayda var. Hayatta kalma şansı artar. Yani doğaya ektiğiniz meşe palamutlarını hiç sulamasanız da olur. İlla ki kendisini kurtaran olur. Ama kurtaramayabilir. Özellikle aşırı kurak yerlerde ve yağışın hiç olmadığı dönemlerde kendisini kurtarması zorlaşır. Normal sulak yerlerde yüzde altmışı kendisini kurtarır ama nemli yerlerde yüzde altmışı kendisini kurtarır. Fakat aşırı kurak yerlerde yüzde beşi ancak kendisini kurtarabilir. Onun için desteklenmesinde fayda var. Meşe palamutlarının desteklenmesi demek dibine su dökülmesi demek arkadaşlar. Başka bir şey değil. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir yöntem uyguladım. Meşe palamudu ektiğim bir yerde meşe palamutlarını sulamak için kolayca bulabilme amacıyla görüyorsunuz çöp şiş bunlar. Çöp şişlerin üzerine rafya bağladım ve meşe palamutlarının olduğu yerlere diktim. Dikiyorum daha doğrusu. Böylelikle meşe palamutlarını daha kolay bulacak ve daha kolay sulama imkanı oluşacak. Zaman kaybı önlenmiş olacak. Yani rastgele aramayacağım. Bunları özellikle bu sene aşırı kurak gidiyor. Kurak gittiği için de meşe palamutlarının desteklenmesinde fayda var. Evet, bellik bırakıyoruz arkadaşlar. Meşe palamutlarının yanına diktiğimiz çöp şişlerle bellik bırakıyoruz. Bu meşe palamudunun yanına işte bu belliği bıraktım. Meşe palamudunu böylelikle daha kolay buluyorum. Evet, dikkat ederseniz meşe palamudunun dibinde bir çanak var. Hani önceki videoda görenler bilir. Meşe palamudu ekmek amacıyla özel bir aparat yaptırmıştım. O aparatla oval bir hareket yapılırken bu çanak doğal olarak oluşuyor. Yani meşe palamudunun şu anda ben yanına geldiğimde özel olarak bir çanak hazırlamakla uğraşmıyorum. Yani alıyorum suyumu, suyumuzu alalım. Açalım şöyle bir bakalım.
Evet, açtık. Bakın çanağı da göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Meşe palamudunun dibinde zaten bir çanak var. Evet. Çanağı doldurmuş oldum. O özel olarak yaptırmış olduğum aparatın faydası bu arkadaşlar. Artık kolay kolay kurumaz bu. on gün on beş gün sonra tekrar ziyarete gelirim, bakarım. Meşe ağaçlarını kontrol etmekte fayda var. Çünkü önemli ağaçlar, bin sene bin beş yüz sene ömrü olan ağaçlar. Bir ağacın dahi çok önemli olduğu bir döneme girmiş bulunuyor dünya. Meşe palamutları da, meşe ağaçları da havayı çok iyi temizleyen ağaçlar olduğu için, insanlar ve hayvanlar için yararlı ağaçlar olduğu için özellikle kontrol etmekte fayda var. Yani ilk sene kontrol ettiğimizde ondan sonra gerek kalmaz. Kendisini kurtarır. Bir daha da kolay kolay kurumaz. bir Ağustos iki bin yirmi bir. Meşe palamutları filizlendiğinde ilk seneyi atlatamayabilir. Özellikle Temmuz sıcaklarını atlatamayabilir. Bunun için eğer belirli bir bölgeye dikildiyse, meşe palamutları belirli bir bölgeye ekildiyse zaman zaman sulanmasında fayda var. İkinci olarak da meşe palamutlarını ekerken özellikle kurak arazilerde bitki örtüsü değerlendirilebilir. Yeri saran bitki örtüsünün arasına kılavuz bir yol açılarak meşe palamutları ekildiğinde güzel bir çıkım olursa hayatta kalma şansları çok artar. Bir örnek gösterelim. Şöyle bakın görüyorsunuz. Hiçbir kuruma belirtisi yok. Hiçbir kuruma, kuruma emaresi yok. Yeri saran bitki örtüsünün arasına ekilmişti bu. Ve şu anda bir Ağustos olmasına rağmen Temmuz'u atlatmış. Herhangi bir kuruma emaresi de yok. Bunun bir diğeri hemen yanında, bakın görüyorsunuz. Onda da aynı şekilde kuruma emaresi yok, görünmüyor. Gayet güzel yani, güzel bir çıkım olmuş. Ve hayattalar. Ben yine de e, bunlar kurumaz. Bunlar hayatta kalır. Ben yine de biraz su getirdim. Biraz su vermeyi düşünüyorum. Su vermesem de hayatta kalır bunlar ama ben yine de su vermeyi düşünüyorum şu anda. Çünkü suyla geldim. Meşe palamutlarını ekerken böyle yeri saran bitki örtüsünü değerlendirmek lazım. İlk sene filizlenen meşelerin hayatta kalmasına büyük faydası var. Çıplak araziye ekildiğinde hayatta kalamayabiliyor. Özellikle Temmuz sıcaklarını atlatamayabiliyor. Kurak, mevsim aşırı kurak gittiğinde hayatta kalmaları biraz zorlaşır. Bu sene de aşırı kurak gitti. Hiç yağmur yağmadı. Yaz boyu, yani Nisan'dan beri yağmur görmedik biz burada. Ama bakın görüyorsunuz hala hayatta meşe palamutları, meşeler kolay kolay kurumaz ama ilk sene atlatmaları çok önemlidir. Onun için ilk sene sulanmasında büyük fayda var. Eğer sulama imkanı olmayacaksa meşeleri ekerken, meşe palamutlarını ekerken ekilen arazideki bitki örtüsünü çok iyi değerlendirmek lazım. Keven olur, şu anda videoda gördüğünüz gibi bir bitki örtüsü olur. Yani yeri saran bitki örtüsünün aralarına ekmek lazım ki topraktaki nemi koruyor bunlar bir parça. Bu da meşelerin özellikle ilk sene hayata tutunmalarına büyük katkı sağlıyor. Evet, görüyorsunuz hiçbir kuruma emaresi yok. Yağmur yağmamasına rağmen, sulanmamasına rağmen hiçbir kuruma emaresi yok. bir Ağustos arkadaşlar, bir Ağustos. Yani Temmuz'u atlattı. Yine bir açık alanda meşe palamudu görüyoruz. Yeni filizlenen. Hiçbir koruması yok. Bugüne kadar su da verilmedi. bir Ağustos ve hayatta kalmayı başarmış. Temmuz sıcaklarını atlatmış. Kurak arazilerde, aşırı kurak dönemlerde, bu sene zaten çok kurak bir mevsimden geçiyoruz. Kurak arazilerde açık alanlara hiçbir koruması olmayan, bitki aralarına ekilmeyen, normal toprağa, sert toprağa ekilen arazilerde meşe palamutlarının, yeni filizlenen meşelerin yüzde beşi hayatta kalabilir. Bazıları da kök verirken zemin uygun olmaz, taşa gelir, kök süremez. Bazıları da yerini sever. Böyle bu şu anda izlediğiniz meşe gibi hayatta kalmayı başarır. Kökü güzel sürer, altına taş denk gelmez. Toprağı güzeldir alt tarafta. Kökü güzel sürer. otuz santim kadar kök sürebilir ilk senesinde. Onun için hayata tutunmayı başarabilir. Evet, hiçbir koruması yok, görüyorsunuz. Tamamen kurak bir arazi ama hayata tutunmayı başarmış görünüyor. Biraz su verdim biraz önce. bir Ağustos itibariyle biraz su verdim. Hayata tutunmasını biraz daha artırır. Yine hiçbir koruması olmamasına rağmen bu kurak mevsimde, bu kurak senede hayatta kalmayı başaran bir meşeyi görüyoruz. Yeni çıktı, yeni filizlendi bu sene. Burada şunu hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi mesela baktınız ki şuradaki yapraklar kurumuş ama gövdede hala sağlamlık var, yani yeşillik var. O zaman e, su vermenizde fayda var. O meşe de kendisini kurtarır. Hatta burası kurusa bile, gövdesi de kurusa bile dipte hafif bir yeşillik varsa, kendisini koruyorsa yine sulanabilir. Gel seneye o tekrar filizlenecektir. Tamamen kurumuş olarak görseniz bile bir meşeyi dibine su vermenizde fayda var. Çünkü dipte eğer güzel bir sürüm yapabildiyse yirmi santim otuz santim kök vardır. O kök canlılığını koruduğu sürece dıştan kurumuş gibi görünse bile o gelecek seneye tekrardan filizlenir, sürgün verir arkadaşlar. Kurumuş olsa bile dıştan mutlaka su verin, çünkü dipten canlılığını koruyan bir kök vardır. Gelecek sene sürer tekrar.
Evet arkadaşlar, önceki videolarımızda bir aparatla meşe palamudunun nasıl ekildiğini göstermiştik. O aparatın güzel bir tarafı da meşe palamudunu ekerken güzel bir su çanağı bırakıyor. Bakın hiç zahmetsizce su çanağına suyu dolduruyorum. O aparatın güzel bir faydası da bu arkadaşlar. Bakın ne, ne kadar güzel suyumuzu güzel bir şekilde verdik. Meşe palamudu nasıl ekilir diye videoda o aparatı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ekim yapılırken doğal bir su çanağı da bırakıyor. O aparatı yere taktığımızda, yere soktuğumuzda üç yüz altmış derece oval hareket yaparken aynı zamanda meşe palamudunun ileride sulanmasını kolaylaştırmak için bir su çanağı da meydana geliyor. Su çanağı kolayca oluşuyor. Bakın su çanağı oluşturmakla hiç uğraşmadım. Direkt suyumu döktüm yani. O aparatın güzel bir tarafı da bu. Artık kendisini kurtarmış gibi görünüyor. on yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Arkadaşlar, yeni çıkan meşelerin hayata tutunmasını kolaylaştıran faktörlerden birisi de işte ormanlık alanlarda çamların arasına ekmektir. Yani ekimler çamların arasına yapıldığında en azından günün belli bir bölümünü, yarısını olabilir, işte üçte birini olabilir, gölgede geçirmesi sağlandığında meşe filizlerinin hayata tutunması ve hayatta kalması kolaylaşıyor. Şimdi bu gördüğünüz meşe, şöyle göstereyim. Bu gördüğümüz meşe bu senenin meşelerinden, bu sene filizlendi. Günün yarısını bir çamın gölgesinde geçiriyor aşağı yukarı. Yani öğleye kadar ve biraz öğleye geçkin olacak şekilde güneş alıyor. Daha sonra gölgeye geçiyor. Gölgede kalması da zannediyorum kendi nemini korumasını sağlıyor ya da topraktaki nemin muhafazasına katkıda bulunuyor. Bu da meşenin hayata tutunmasını kolaylaştırıyor. Yani meşe palamutları ekilirken çamların arasında yeterli açıklık varsa çamların arasına ekilmesi meşelerin hayata tutunmasını, Temmuz sıcaklarını atlatmasını kolaylaştırıyor. on yedi Ağustos'ta olmamıza rağmen bakın sapasağlam, hiçbir koruma emaresi olmayan bir meşeyi görüyoruz. Bu sene filizlendi. Tamamen artık tutmuş gibi görünüyor. Tabii ekim yaparken e, yeni çıkan filizlerin kendisini kurtarmasını sağlayan faktörlerden birisi de hayvanların yayılmayacağı yerlere ekmektir. Burası çitle çevrili bir alan. Dolayısıyla işte koyun ya da başka hayvanlar gelip burada yayılmadığı için bu meşe burada büyüme fırsatı bulur, büyür. Meşe palamudu ekerken bu durumu da göz önünde bulunduralım.
Doğu ya da batısında çam ağaçları olacak şekilde, en azından günün belli bir bölümünü bunların gölgesine sığınacak şekilde meşe palamutları ekilirse çıkan filizler, çıkan meşeler hayata tutunur. Kurumaz yani. Temmuz sıcaklarını atlatabilir. Zaten atlatmış görüyorsunuz. Yeni fark ettim ben bu meşeyi. Gayet sağlıklı. Üstelik karasal iklim arkadaşlar. Öyle nemli iklim falan da değil yani. Karasal iklimdeyiz. iki üç gün öncesine kadar yağmur da düşmedi. Ona rağmen görüyorsunuz hayata tutunmuş.